Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün PES 2013-2021 kış yaması ile Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne götürüyoruz'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oyunu profesyonel çekeceğim çünkü yani şu oluyor. Ne oluyor?
Ne bileyim abi.
Maç kazanamıyorum. Yorumlarda da yazmışlar. Her türlü hiç çıkamayacağız. Zaten profesyonel de aşırı kolay değildir büyük ihtimalle. Bu arada belki topluluğun yazdığımı görmeyenler olmuştur. Bu şeyi kaydederken yanlış kaydetmişim. Yani kaydedememişim daha doğrusu. O yüzden gittik şeyler. Ben de aynı grupları tekrar aldım. Aynı gruba yaptım kendime. Tekrar sıfırdan açtım. Yine bir ve ikinci maçları aynı skorları yaptım şeyle. Bir önceki videodaki skorları yaptım. İzlemediyseniz bir önceki videoyu izleyin, öyle gelin. Uf, takım çok güzel. Ama ben böyle bir dizilişle oynamayacağım. Aynen. Evet, Leipzig maçını başlattım. Ana forma renkleri değiştirmedim ya. Geçen videoda dedim aynı şeyle yine karıştıracağım oyuncuları. Oha ananı satayım. Ya ne oldu az önce? Ana! 3. dakikada <laughs> gol yedik. Allah Allah. Vantilatör sesi gelebilir orada. Oha, kaldırıp mı vurdu o? Galiba kaldırıp vurmuş hayvan. Yiyorduk ha. <laughs> Oğlum ben niye oynuyorum? Aa, tam basıyordum. Oğlum niye bizim takım defans bu kadar geride? Aa, bizim defans niye bu kadar geride? Bakın defans çok ileri çıkıyor. Dur bir ya. Allah Allah. Defans biraz geriye çekelim ya. Çok ileride. Oğlum iki tane gol yedik 5 dakikada ya. Perotti! Ananı Perotti ya. At da bir gaza geleyim.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Samatta! Samatta! Samatta!
There's a million other people with the same stuff.
Samatta! Kola kralım benim. Ayı ayı.
Ayo yo. Aye aye.
Ayı ayı.
Ayo yo. Aye aye.
Perotti. Perotti at. Beklemeden attı. Mesut! Olur öyle şeyler. Şimdi Mesut. Mesut kaldırdı. Sosa attı. Atilla, ananı Atilla! Vay! <laughs> Atilla diyor adam olacaksınız ya. Oğlum çok çirkin ya. Bu ne? Çok kötü yapmışlar Atilla'yı. Kafası düz böyle.
Perotti anasını. Sadık. Attı Sosa'nın önüne. Sosa attı Samatta'nın önüne. Samatta. Samatta! Anasının şeyini attı Samatta. Ne yapıyorsun Samatta?
Aye, aye.
Novak girsin şuraya da. Uy. Sosa'mızı çalmışlar, Novak'ımızı çalmışlar.
Sosamızı çalmışlar, novamızı çalmışlar, sosamızı verin, novamızı verin.
Tay. Attı Samatta. Samatta. Siz, penaltı. Versene penaltı mı? Ayağına çarptı. Ya ananı senin gibi hakemin ya. Hayır. Oo! Onu ne oldu? <laughs> Direkten döndü. İrfan! Ananı İrfan! Abi maç bizim hakkımızda ya. 1-1. Şu an bence 3. olmuşuzdur. Evet, şu an puan durumu bu. Biraz kötüyüz. Yapacak bir şey yok ama bundan sonraki maç daha güzel bir sonuç elde etmeye çalışacağım. Oo. Neredeyiz? Şükrü Star ne ya? Şükrü Saraçoğlu'ndayız. Mesut Özil. Ya hakem babanı. İrfan anasının şeyini attı. Samatta. Samatta maymun etti. Samatta. Hop. İrfan Can. İrfan Can'ı indirdi. İrfan Can. Ananı senin. Sosa. Sosa. Ananı Sosa. Perotti. Aa! Adamın anasına çarptılar. Oy ah mal. Mal. Boş kale atamadı Ankuku. Uf, Tizarant. Ya dedesinin bacını. Samatta. Samatta'nın önüne. Ah, korktun hemen attı dışarı ya. Ya anasını Sosa. Mesut. İrfan Can hadi be İrfan Can benim İrfan Can. Ananı ananı. Ha adamsın Altay. Novak. Novak'ın önüne. Novak. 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 Attı Sosa. Oh yes. 87 dakika 87 dakika 31. saniyede. İşte bu. Yes. İlk galibiyetimizi aldık. <laughs> İşte böyle. Yes. Grupta kaçıncıyız? Porto yenmiş. Üçüncüyüz hala. Anasını. Bir maç daha atayım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bundan geçeriz. Oha yine Şükrü Saraçoğlu stadyumun ya. İrfan Can geç.
Ya acaba bizim oyuncu izlenmedik ya. İrfan Can, İrfan Can hayırdır dedi. Sakin ol bir dedi, koyarım böyle dedi. İrfan Can kahveci. 1-1 oldu maç. Osayi Samuel. Osayi Samuel attı. Cisse, Cisse, Cisse. Papi Cisse. Cisse çekti. Cisse. Ya abicim koş bir yere, koşun bir yere. Allah aşkına ne yapıyorsun burada? İrfan ne yapıyor? İleride koşsan önüne atacağım ya. Ah. Aa, Mesut. Mesut. Cisse. Ya Cisse. Babanı Cisse senin ya. Nasıl atamadın onu ya? Samuel. Perotti, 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 Perotti. Mesut Özil. Attı Cisse. Cisse. Cisse oynadı Perotti. Perotti oynadı Samatta. Samatta oynadı Cisse. Cisse. Mesut. Mesut be. Adamsın Mesut. Böyleydi değil mi? Oh yes. Bir de böyle var. Samatta. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Çıkmam dedi. Atarım golümü dedi. Laf da edemiyorum. Gol atıyorlar çünkü. İrfan Can. Thiam. Thiam. Samatta. Samatta! Çok güzel. Osayi Samuel. Ne yapıyorsunuz lan? Ananı senin. Senin ananı. Geri pas yüzünden gol yedik. Geri pas yüzünden gol yedik. Hayır ya. Ananı senin. Bitti, anasını satayım, bitti. Son dakika geri pas yaptım yanlışlıkla. Abi elenmeyelim ya. Onlar yenilmiş. Kim yenilmiş? Porto yenmiş. Aha beyler. Yenersek kesin mi çıkıyoruz? Evet, yenersek kesin çıkıyoruz. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki video son maç, kader maçı, çıkma maçımız. Yenersek kesin çıkıyoruz, yenemezsek eleniyoruz. Bu yüzden bir dahaki videoyu bekleyin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bay bay.